Evvela tasavvufun ne olduğunu anlarsak, menşei belli olmayan akımlardan nasıl ayıracağımızı da öğrenmiş oluruz. Malum din kurumu insanı ve tabi toplumu hem ileriye hem yukarıya, yüceye götüren bir toplumdur. Eğer bir toplum veya bir fert dinine riayetkar olup ilerleyemiyor ve yükselemiyorsa ya dinini tatbik etmiyordur ya dini batıldır. Bunu nasıl anlarız? Bunu biz anlayamayız. Nasıl her sarı parlak maden altın değilse ve altını nasıl sadece mihenk taşı tabir edilen, ölçüyü belirten bir alete sahip kuyumcu, altın alıp satan değil, altından anlayan, anlarsa bu konuları da bu işin mütehassısı anlar. Şimdi biz bedeni rahatsızlıklarımızı çok çabuk algıladığımız için işte kolumuz ağrıyınca göz doktoruna gitmiyoruz. Gözümüzde bir arıza hissettiğimizde, rahatsızlık hissettiğimizde ortopediste gitmiyoruz. Ateşlendiğimizde diş doktoruna gitmiyoruz. Dişimiz ağrıdığında da ateşli hastalıklar uzmanına gitmiyoruz. Yani bedenimizle ilgili meselelerde işin uzmanını, mütehassısını arıyoruz. Ama gönül ve ruhani ve manevi meselelerde her şeyi anlar geçiniyoruz. Hiç mütehassısına sormuyoruz. Onun için biz anlayamayız dedim. Yoksa Allah bir şeyi anlaşılmasın diye bir yere koymamıştır. Eski tabirle vaz etmemiştir. Elbette anlaşılsın diye. Ama bunu anlamanın yolu evvel tahsilden geçer. Ben şimdi bir anatomi kitabı okusam, doktorum diye ortaya çıkabilir miyim? Veya bir kişi anayasa kitabını okusa, Türk hukuk sistemini biliyorum ben diyebilir mi? Ama ne yazık ki manevi meselelerde bir tercüme okuyarak hüküm verme yetkisine sahip olduğunu zanneden pek çok zavallı var. İşte bir dinin mensubu yükselemiyor ve ilerleyemiyorsa, arz ettiğim gibi ya dini batıldır ya dinini tatbik etmiyordur. Doğru tatbik etmiyordur. Şimdi tekrar başa dönersek, din insanı ileriye ve yukarıya götüren bir kurumdur.
Yukarıya nasıl çıkılır? Ya yürüyerek merdivenle ya bir başkasının kullandığı helikoptere, uçağa, balona binerek veya kanatlı olarak. Kuş çok önemli bir misaldir. Kuşlar ilk akla gelen şey uçmalarıdır. Halbuki kuşlar aynı zamanda yürür. Yürür ama ne kadarcık yürür? Ha bu uçmak da devamlı değildir. Mutlaka başta yuvası olmak üzere bir yerlere konar. Hep uçulmaz. Ama yükselmek ve hızlı gitmek için iki kanat lazımdır. İşte bu dinin iki kanadı, biri mükellefiyetler, yani yükümlülüklerimiz. Asgari yapmamız icap eden inanç ve fiili hareketlerimiz. Bir diğeri ise ne? Bugün hiç hissedar olmadığımız muhabbet. Yani dinin bir mükellefiyet kanadı vardır, bir muhabbet kanalı vardır. Biz yeterince tetkik etmediğimiz için bu konuyu tetkik eden alimlere uyarak onların içtihatlarını tatbikat sahasına intikal ettirerek mükellefiyetlerimizi eda ederiz. Bakın orada eda var. Peki muhabbet, yani sevginin çok derini. Onu da ızhar etmek lazımdır. Allah ve Resulüne muhabbette laubalilik olmaz. Hem bir disiplin olacak hem de mutlaka o muhabbet ızhar edilecek. Yani zuhura getirilecek, meydana çıkacak. İşte mükellefiyetlerimizi nasıl eda edeceğimizi gösteren kurum şeriattır. Muhabbetimizi nasıl ızhar edeceğimizi gösteren kurum da tasavvuftur. Şeriatın ekollerine mezhep denir, tasavvufun ekollerine tarik ve çoğul olarak tarikat denir. Ama Türkçe'de genellikle tarikat kelimesi çoğul olmasına rağmen tekil kullanılır. Yani yollar. Hazreti Peygamber zamanında var mıydı saçma sualine muhatap olmaktan bıktım. Hazreti Peygamber zamanında maaş alan imam ve müftü var mıydı?
Hazreti Peygamber zamanında mezhebin olmasına lüzum var mıydı? Keza tarikat ismi konulmuş bir ekolleşmenin lüzumu var mıydı? Yoktu. Elbette sonradan oluştu. Sonradan olunan şeyler hepsi bid'at midir? Ne münasebet. Niye bid'at olsun? Efendimiz Hazretleri nafile ibadetler yapar mıydı? Yapardı. Sınırı var mı? Hududu var mı? Mesela Zat-ı Seniyye-i Peygamberi ayakları şişene kadar namaz kılıyor. Ayakta duruyor. Gece uykusunu bölüyor, namaz kılıyor. Demek ki bir hududu yok. Ha, farzın belli bir disiplin içinde hududu var. Çünkü hakka yakınlık iki türlü olunur. Temin edilir hakka yakınlık. Biri kurbu feraiz, biri kurbu nevafil. Yani farzları yerine getirerek yaklaşmak, farzların üstüne nafileler koyarak yaklaşmak. Bunu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de tabi izahlı olarak, metin olarak anlatmıyor. Biz Kur'an-ı Kerim'i metnin içindeki metinleri anlamaya bir iktidar kesbedersek o zaman anlarız. Sadece farzların yerine getirilmesi ile nefis mertebelerinde, ki Kur'an-ı Kerim'de hepsi geçer teker teker, nefs-i mutmainneye kadar gelinir. Ve Kur'an-ı Kerim'de pek çok hitaplar var malum. İnsanlara, kafirlere, müminlere, peygamberlere, peygamber kadınlarına ve bir tek bir hitap var, özel. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey mutmain seviyesine gelmiş nefis. Eğer cennetime girmek istiyorsan kullarımın arasına gir. Ben senin kulun değil miyim? Değilsin. Nefsinin kulusun. Mahluk başka, kul başka. Allah'ın yarattığı her şey Allah'a kul değildir. Allah'ın mahlukudur ama kul değildir. Kulluk fiilen yapılan hareketlerle kazanılan bir mertebedir ve en yüce mertebedir. O en yüce mertebenin de sahibi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri'dir. Abdi Haz, Bak ne diyoruz? Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kul olmadan Resul olunmaz. Ben insanım, kulum. Değilsin. Yanlış biliyorsun. Allah'ın mahlukusun. Kul olman için söz dinlemen lazım. Nefsinin dediğini değil, Rabbinin dediğini. Ki o aynı zamanda gönlüne gelen ilhamdır. Nefsine gelen safsata mıdır? Gönlüne gelen ilham mıdır? Bunu da anlamak için belli bir tahsil lazımdır. Cahilden hiçbir şey olmaz. Kul hiç olmaz. Cehalet okuma yazma bilmemekle ölçülecek bir şey değildir. Hakkı bilmeyen, hakkın eserlerini görmeyen herkes cahildir. Velev ki kendi konusunda bizim zamanımızda vardı, şimdi o ünvan kalktı, ordinarius profesör olsa. Hakkı bilmiyorsa cahildir. İşte biz mükellefiyetlerimizi nasıl eda edeceğimizi mezhep denilen şeriat içtihadi kurumları ile eda ederiz. Öyle yerine getiririz. Ve papağan gibi dört mezhep vardır sözü de fevkalade yanlıştır. Bugün mensubu olan en çok mezhep dört tanedir. Halbuki hak mezhep olarak 500 küsur tane mezhep vardır. Süfyan-ı Sevri'nin bir mezhep imamı olduğunu çoğumuz bilmiyoruz. Bir misal verdim. Daha çok vardı. O dört tane sözü bir kere yanlıştır. Eksiktir. İşte şeriatın ekolleşmesi olan mezhepler gibi tasavvufun ekolleri olan da tarikatlar vardır. Tasavvuf beyinden, zihinden, ilimden değil, vahiyden doğmuştur. Aynen şeriat gibi. Hazreti Peygamber zamanında yoktu demek cehalettir. Vardı, tohum halindeydi, çekirdek halindeydi. Hülefai Raşidin zamanında fide oldu. Daha sonraki zamanlarda fidan oldu. Sonra koca çınar oldu. Ve ondan da dallar, dallar, dallar türedi. Neden? Çok basit. Bir salata düşünelim. Kaç tane malzeme giriyor içine?
Domates, salatalık, marul, havuç, zeytinyağı, limon, sirke, turp. Daha sayayım mı? Ama toplandığı zaman adı bir salata. Ve sana olan faydası bilemedin 10 saat, 12 saat. 12 saat sonra karnın acıkacak. Bitecek çünkü onun hükmü. Bu kadar kısa sürecek bir ihtiyacı gidermek için o kadar çok çeşide hayır diyor muyuz? Demiyoruz. Peki gönül gıdamız olan, ruh gıdamız, manevi gıdamız olan tasavvuf ekollerine niçin çok diyoruz? Bir salata malzemesi hazırlayalım. Tıpatıp aynı olsun, iki tabak. Sadece birinin üstüne sirke dökelim, ötekinin üstüne nar ekşisi dökelim. Tadı değişir mi, değişmez mi? Onu da seven var, onu da seven var. Salatanın üstüne dökülen bir tek ekşi madde ile tat değiştiği gibi herhangi bir tarikatın böyle ufak tefek değişikliklerle ayrı lezzet vermesini niye çok görüyoruz? Vahiydir dedim. Bu metin düşkünleri, metinde her şeyin yazılı olmasını isteyen literatür kafalılar. Bakın bizim edebiyatımız bile literatür değildir. Çünkü letter yazma kökünden gelmez. Edep kökünden gelir. Bizde sözlü edebiyat vardır. Batı'da yoktur. Efendim turbadurlar var. Bizim derbederlerin karşılığı ki aynı kökten kelimedir. Ama bizim derbederler yazmaz. Turbadurları yazarlar. Orada söylerler ama tekrar yazarlar. Onlar da bir nevi halk ozanıdır. Ama bizim edebiyatımız edepten gelir. Metne bağlı değiliz biz. Çünkü metin her şeyi yazmaz. Ben deniz hukuk tahsil ettim. 4 sene fakültede okudum. Ama okulu bitirdiğim zaman dilekçe yazmasını bilmiyordum. Dilekçeyi stajda öğrendim. Peki ben hukuk mezunuyum diye staj yapmadan bir kimse avukatlık, hakimlik, savcılık yapabilir mi? Hayır. Dilekçe bile yazamazsın. Dilekçenin bir şekil şartı var.
O şarta riayet etmeyince dilekçe kabul olmaz. Dava bile açamazsın. Ama bu metinde yazmıyor. Hukuk fakültesinde öğretilmiyor. Demek ki öğrenilecek ana kaynaktan başka kaynaklar da var. Ana kaynak prensipleri söyler. İşte Kur'an-ı Kerim prensipleri söyler. Orada var mı? Var. Çünkü Efendimiz Hazretleri size ne verdiyse alın, sizden neden çekinmenizi tavsiye ettiyse ondan çekinin. Mealinde ayet var değil mi? Hazreti Ebu Bekir'e mağarada hafi, sessiz zikri telkin ediyor. Hazreti Ömer'in kendi tab'ına, naturasına, yaratılışına, huyuna, karakterine uygun zikri darbi telkin ediyor. Hazreti Osman Efendimizin yine kendi tab'ına, naturasına, tabiatına uygun olarak zikri kalbi telkin ediyor. Hazreti Ali Efendimiz'e de yine aynı sebeplerle zikri cehri telkin ediyor. Hepsi zikir. Ama bugün bir takım cahiller zikri hafi makbuldür, zikri cehri makbuldür diye kusura bakmayın ama utanmadan münakaşa ediyorlar. Cahillik zor meslektir. Bunların hepsi sünnettir. Hepsi Hazreti Peygamber'in hayatından alınmadır. Tarikatın adının konmamış olması, tarikatın batıl olduğu veya bid'at olduğu anlamına gelmez. Ha, bu konular da bu kadar kısa zamana sığmaz. Zaten dinleyen anlatandan ariftir. Biz bir söyleyelim, Allah size 1000 nasip etsin.